Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tablet açacağız. Tableti mi?
Arya beni bekle.
Şöyle bir tablet. Peki seni bekliyorum. Bu ne?
Ben senin.
Bunun markası Honor. iPad X9A.
Asil.
Şimdi açıyorum. İşte
Evet arkadaşlar, benim de teknem var.
Çok iyi. Yakıyor teknen.
Vallahi çok büyük, çok güzel bir tekne. Pahalı bir tekne ha, biliyorsun değil mi Asil?
Ne?
Çok pahalı bir tekne o.
Biliyorum.
Gerçeği kim bilir kaç trilyondur.
Hayır, böylesi de pahalı kızım.
Tamam. Pahalı değil demedim ki. Benim makasa ihtiyacım var.
Makasımı vermem.
Vermiyorsun. Makasını verir misin? Aa! Makasını verir misin?
Benim mi?
Hı hı.
Kalkalar ya.
Peki. Tamam, şimdi şu kadarını babam açtı. Şimdi bu kısmını ben açacağım. Şimdi nasıl çıkıyor bu? Ha, böyle. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kılıfını en son açacağım.
Biri bana makas getirebilir mi? Bunu makasla açmak istiyorum.
Yalnız bir problem vardı. Ekmek hiçbir yerde bulamadım.
Şimdi bu tabletimi açıyorum.
Bakalım Asil, ben yavaş koy sabah için ne yapacağını bilmiyorum.
Honor. Dur şurada bakacağım. Şimdi
Sandviç ekmeği var.
bunu çektim. Koptu. Evet.
Babacığım dur.
Şimdi
Bekle çünkü bak. Eğer bir yerine zarar verirsem çöp olur.
şarj kısmı şöyle. Şu bu böyle ekranı büyük.
Arya, ip peynir aldım, salam aldım, Nutella aldım.
Hı hı.
Yarın beslenmene ne istiyorsan
Bir de burada böyle.
Bunlar ne
onları alırız.
Baba, şunu çıkarır mısın sonra?
için?
Bunu çıkaracağım şimdi. Şu kutusunu şuraya koyalım bir.
Tornavida ile açılıyormuş. Var mı tornavidamız?
Şuraya koydum. Şimdi kılıfını açacağız. Sen dur burada.
Galiba yok.
Nasıl açmamışsın ya?
<coughs> Bunlar arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim.
Ben açmak ama az kaldı.
Huawei
Hı?
Zaten beğenmiş.
ortadan ikiye bölmüş şeyin normal.
Niye?
İşte saçma değil mi?
Fabrikasının mı bir şeyindir.
Niye saçma diyor?
Tekne.
Yarısını Honor yapmış, yarısını Huawei yapmış.
Güzel değil mi?
Aslında ya Huawei ya Honor alacaktım.
Güzel. Ben bence hiç kötü değildi.
Ay şurası simli. Bakın burası simli.
Bence çok iyi.
Babacığım bunu normalde büyükler alıp kullanıyor biliyor musun?
Şöyle. Hemen açalım.
Tamam. Şunu nasıl çıkaracağız bakayım?
Evet.
Tornavida nerede var acaba?
Böyle bir şey açıyoruz.
Lan bu şarjlıymış.
Diş fırçamı da açacağım bu arada.
Aa!
MediaMarkt'tan.
Arkasında zaten varmış.
Ne var?
Bakmak için.
Şimdi şöyle kılıfı.
Bakarak yapmak için.
Kılıfın dokusu bir tık garip.
Onun patatesinin altında. Abi cidden varmış.
Şimdi şunu çıkardık. Buna ihtiyacım yok.
Ha? Yok arkasında.
Buna da ihtiyacım yok şu anda. Şimdi tablete ihtiyacım var.
Ya.
Ne ya?
Kılıfa takmak için.
Pil de lazım.
Şöyle takıyoruz.
Hem şarjlı hem pilliymiş.
Doğru mu taktım? Doğru taktım. Böyle. Galiba şöyle mi?
Baba şarjlı da pilli.
Evet, böyle. Şöyle yapılıyor ve böyle bakayım.
Şarjlı da pilli.
Şuradan açılıyor.
Oo, şarjlı da pilli.
Açılmadı. Neyse.
Şarjlı da pilli.
Bak böyle. Şuraları açık.
Bakayım.
Bak böyle.
Aa.
Buraları açık.
Allah aşkına sabahtan beri şu bir bana cebimde gerekiyor.
Ama seninkinin rengi yok.
Nasıl rengi yok?
Rengi yok.
Var rengi. Nasıl bir şeyin? Her şeyin rengi bir vardır değil mi? Bence her şeyin rengi vardır. Acaba 11 inç mi diye bakacağım. 11 inç bir tabletle kıyaslaştıracağım.
Aa!
Belki daha büyüktür.
Acaba bunlar ne ki?
Belki daha küçüktür. Belki daha bilmem midir.
Dur.
Güle güle kullan anneciğim.
Teşekkür ederim. Şimdi başka bu kutunun içinden çıkan bir şey var mı? Şimdi şu işte şimdi şöyle iki tane kutu var. Bu kutuları da açalım. Bu ne? Kutunun içinden kutu çıktı. Kutunun içinden de kutu çıktı. Böyle bir şey çıktı.
Arya bak.
Şöyle bir dosya gibi bir şey çıktı. Ha. En önemli olan şey var burada. Şarj aleti.
Arya bak.
Ha.
O ne?
Bilmiyorum ki.
Bana mı dedi?
Anne merdivenli yatak. Vardı ya tatlı. Yaptım, onu yaptım.
Baba içinden iki tane kutu çıktı. Normal mi?
Baba, asıl benim şeyim normal mi?
Şimdi bunu açacağız. Bundan ne kafası çıktı.
İçinden böyle
Şarj aletinin kafası arkadaşlar.
bu beşinden çıkması.
Yanlış anlamayın.
Burada 5.
Bunu nasıl kapatacağız?
Arya bak bu saat anne keşke pil alsaydın.
Bilmiyorum ya. Şimdi kumandanı
Söyleseydiniz pil de alırdım anneciğim.
Anne yerden bilelim bunu. Pilli olduğunu.
evde pil vardır bence.
Bence yok değil.
Üf, bilmiyorum.
Tuzakçı.
Bana Hatice deme.
Derim.
Sana bundan sonra sana itaat etmeyeceğim.
Edeceksin. İnsan.
Dın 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 dın. Evet. Çok çok düzenliyim.
Abi güzel bir ev olmasın işte.
Bunları içine koymayı unuttum ama koyarım. Neyse şimdi diş fırçamızı açayım.
Koyayım.
Hangisi benim, bu mu?
Koyarız.
Evet, bu benim.
Sıkıntı yok kardeşim.
Şimdi şöyle de bir diş fırçam var.
Kardeşim sıkıntı yok.
Bununla açacağız.
Kardeşim sıkıntı yok.
Şuradan şöyle açtım.
Kardeşim. Lan kardeşim.
Oradan açmayacağım. Hiç öyle uğraşmayacağım böyle.
Abi duymuyor mu beni?
Çıkmıyor mu ya? Duymuyor kardeşim.
Evet arkadaş.
Bu böyle açılıyor. Yine bir şey öğrendim. Burada bunun markası yanlış bilmiyorsam Oral-B. Aslında ay, diş fırçasına dokundum.
Evet arkadaşlar benimki de Spidey.
Evet şimdi. Evet, senin Spidey. Şimdi şu içinden yedek başlık da çıktı galiba.
Spidey. Yo yedek başlık çıkmıyor.
Yok, yedek başlık çıkmıyor.
Yok çıkıyor.
Kendi başlığıymış, çıkmıyor. Bu yedek kendi sana çıkmıştı mı?
Bana çıkmış.
Sen daha diş fırçanı açmadın bile.
Yok çıkmıştı.
Ucunda iğne falan yok değil mi?
Gördüm. Gördüm. Gördüm.
Diş fırçası bu kadar mı ya? Sanki daha kutu dolu gibi ama.
Ben biraz sefer streç alacağım. Cam.
Bakın burada da bir şey var. Bunu da şöyle açalım.
Ama cidden benimkinden de çıktı.
Şöyle yapalım.
Söylediğim gibi.
Oy. Oy. Böyle bir şey çıktı.
Arya.
Diş fırçalarınızdan biri benim olsun mu?
Arenke.
Her zaman elektrikli bir diş fırçam olmasını istemişimdir.
Ben de.
Arenke olsun.
<laughs> Gece çöker. Bu arada annem şaka yapıyor.
Çünkü benimki erkek için.
Ya şunun içine bant, neyse. Bu da teknik olarak böyle bir şey.
Aa! Abi!
Bu da şarj aleti çıktı bu arada.
Uuu,
Şunu da şöyle takacağız. Neyse bakın şimdi bu diş fırçamız.
uuu.
Diş fırçamı şöyle koyuyorum. Diş fırçamı sonra yapacağım. İlk önce tabletimi şarjı takacağım.
Arya. Bence bak bu oyuncak kutusuna çok benziyor var. Bu oynarsan oyuncak kutusu yapabiliriz. Değil mi?
Ha, yaparız ha.
Dur şunlardan biri benim olabilir mi?
Ben bağırdım. Hayır ablacığım, bunlara ihtiyacımız var.
Aa.
Bunu sonra geri götürmemiz lazım.
Ama. Neden?
Canım öyle istiyor.
Her istediğini yapamam.
Nasıl bir dişiden sonra evde çıkmaz değil mi?
Baba bu şarjlı pilli. Hem şarjı var hem de pili var.
Pili şarjlı.
Pilli şarjlı. Seninki de böyle.
Ha, benimki de öyle.
Seninki olsa olsa 1000 dolar olur.
Üf, böyle ya işte. Hiç koyamadım şimdi.
Evet.
Şu ikisi çöp.
Ne düşünüyorsun?
Öyle konuşma.
Konuşur mu sana ne?
Bana tavsiye ederim. Burada kılıfını tekrar göstereyim. Böyle. Bunu kesinlikle kilitleyeceğim yani. Çok.
Bir kere yanıma gelir misin Asil?
Ben gelemezdim zaten. Apple logosu çizeyim ya. Harika. Mouse. Da Apple'a benzemiyor ya. Yani şimdi benziyor mu diye göstereceğim. Bence hiçbir alaka yok Apple tabletine.
Hiçbir alaka var mı?
Ya şimdi hiçbir alaka var mı bununla bunun arasında? Yok.
Var.
Var pardon. Yanlışlıkla yok dedim. Bakın. Bayağı fark var.
Bak.
Hem bu daha büyükmüş. Bu teyzemin, bu benim. Şimdi şarj aletimi takmaya çalışıyorum.
Teyzeminkini çeksene aldı. Arya.
Evet.
Hayatta bana su getirir misin?
Yo, niye getireyim? Görmem, telefon kullanmıyorum.
Arya. İkimizinki de karışmış. Al. Senin için açtım.
Ya niye açtın ya?
Özür dilerim, karışmış. Yanlışlıkla seninkini açtım.
Aç. Baba sen yarım saattir orada ne yapıyorsun? Patküt sesler geliyor.
O benim sesim. Bak. Bunu açarsan ses geliyor.
Şimdi oluyor değil mi şarjı? Düşünsene içinden çıkan şarj aleti olmuyormuş. Bu şarj acaba benim telefonuma olur mu? Olabilir.
Yo, olamaz.
Type-C ise olur.
Yo, olmaz. Denemezsen. Gel yemek gel. Gel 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 gel. Bak yap. Ya bak ya.
Babam şey arıyormuş ya. Tornavida. Konuşamadım.
Açtın mı kızım tableti?
Açtım. Şunu üstüne oturuyorsun alabilir miyim?
İçinden başka şey yok.
Oo.
Fişler var.
Hı. Hı?
Gerisi beni şiplemez.
Video.
Diğer oyuncakları ne yapıyorsun? Ben en son geldiğimde gelmiştim.
Evet. Neyse.
Abi.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Hadi hadi.
Şunun kafasını takalım ilk
Birisi bunu
A B C T.
önce biz de.
açamıyorum değil mi?
Şunu takacağız.
A B C T D W.
Tamam tornavida çok güzel.
Aa, yapma. Görüşürüz.